Son Peygamber.
Hazreti Peygamber tabii ki bir peygamberdir. Peygamberler zaten insanlara hayatı öğretmek için gelirler. Sadece hayatı öğretmek için değil, bu hayatın gerisindeki hayatı da öğretmek için gelirler. Sadece dünya hayatıyla ilgili problemler, maddi hayatla ilgili müşkilatlar değil. Bu hayatın ötesindeki asıl hayat olan ahiret hayatıyla ilgili olarak daha çok gelirler ama tabii ki ahiret hayatı dünyada kazanılan bir hayat. Dolayısıyla dünya bu açıdan çok önemli. Ve Cenab-ı Hak ta ilk insandan itibaren, hatta ilk insanı peygamber olarak göndermiş ve ilk insandan itibaren Rab sıfatı ile, Veli sıfatı ile, Alim sıfatı ile, bütün sıfatları ile insanlara, kullarına doğruyu, hakikati öğretmiş. Bu öğretimde tabii ki birinci dereceden rol alan şahsiyetler peygamberler. Peygamberler bir kere hayatı öğretmek, ahireti öğretmek, insanlara doğruyu, hidayeti, doğru yolu öğretmek için gelen şahsiyetlerdir. Hazreti Peygamber de peygamberlerin sonuncusudur. Yani Cenab-ı Hakk'ın insanlara doğru yolu son kez vasıtasıyla tebliğ ettiği şahsiyettir. Bu sebeple Hazreti Peygamber'in insanlık tarihi açısından bu öğreticilik vasfıyla çok önemli bir yeri vardır. O gerçekten tam bir muallim. Hayatın bütün alanlarını öğreten bir muallim. Bakın Hazreti Peygamber'in hayatına baktığımızda biz sadece bugün din dediğimiz insanın vicdanına hapsetmeye çalıştığımız alanla kalmamış. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette Hazreti Peygamber'in bu öğreticilik vasfına atıfta bulunulur. Hazreti Peygamber'in bu öğreticilik vasıfları arasında mesela kitabı öğretendir o insanlara. Hikmeti öğretendir, onları tezkiye edendir. Bakın bu üç vasıf çok önemlidir. Kitap yani Allah'ın kitabını, Cenab-ı Hakk'ın insanlardan istediği, yapmayı ve yapmamayı emrettiği hükümleri insanlara öğretir. Bu tamamıyla Allah'ın takdirindedir. Onu da peygamberler vasıtasıyla insanlara duyurur. Bir başka husus hikmet. Hikmet nedir?
Gündelik hayatta veya ister maddi hayat olsun, ister metafizik hayat olsun, yani ister maddi hayat, ister manevi hayat olsun, bunların hepsinde doğruyu, özü yakalamadır hikmet. Bir başka husus, Hazreti Peygamber'in öğreticilik vasıflarından birisi mesela tezkiyedir. Yani insanı beşeri kirlerden, dünyevi, maddi, olumsuz nefsin özelliklerinden temizlemesidir. Bu özelliklerle birlikte Hazreti Peygamber, bakınız, sadece bir devlet başkanı olmamış, sadece bir ordu komutanı olmamış, sadece bir peygamber olmamış, sadece bir öğretmen olmamış. Yani kitabı öğreten anlamda öğretmen olmamış. Hayatın bütün alanlarını kuşatmış. Ama asıl onun rolü belki de hayatı yaşayarak öğretmesi. Yani bizatihi kendisi de bu işi yaşayarak, insanlara göstererek öğretmiş. Sadece bizim yaptığımız gibi, bizim derslerde hoca sıfatıyla yaptığımız gibi tahtada göstermekle kalmamış, o hayatında tatbik etmiş. Böyle bir yönü var Hazreti Peygamber'in. Şimdi aslında Hazreti Peygamber'i Kur'an'ın canlı bir tefsiri olarak kabul etmek lazım. Dolayısıyla Kur'an'ın ilme verdiği önem çerçevesinde bu soruya bakmak gerekir. Bakınız, ilk ayet İkra'dır. İkra'yı bugün bazı platformlarda değişik amaçla kullanıyorlar. Yani okudur. Hazreti Peygamber'e gelen ilk vahiy okudur. Oku, neyi oku? Öğren demektir. Öğren, bil demektir. Neyi bileceksin? Her şeyi bileceksin. Bugün bilgi sadece ve sadece sanki özellikle de <clears throat> günümüz medyasının, televizyonculuğunun, gazeteciliğinin etkisiyle bilgilerini, birikimlerini sağlayan bu toplumlarda bilgi sanki sadece hayatın görsel yönüyle, okuma yazma yönüyle elde edilen, başka taraflarına nüfuz edemeyen bir sanki alan gibi. Oysa oku emri daha çok hayatla ilgilidir. Çünkü Hazreti Peygamber ümmiydi. Yani okuma yazma bilmiyor idi. Okuma yazma bilmeyen birisine sizin oku demeniz bir anlamda saçmalık olur. Eğer geri planını göremezseniz. Ama ikra, yani oku emrindeki hikmeti, özü yakalayabilirseniz burada Sadece kağıt kalem ile okuma yazmanın kastedilmediği, tam tersine Hazreti Peygamber'in o andaki durumu göz önüne alındığında hayatı okuma, eşyayı okuma, eşyanın hakikatini okuma ki biz buna tasavvufta marifetullah diyoruz. İşte marifetullah elde etme, irfan elde etme. Hazreti Peygamber'den istenen orada o oku emriyle ondan istenen şey marifetullah'tır. Salt kuru ilim değildir. Zaten bizim İslam tarihinde sufilerin ortaya çıkmasına, sufilerin tepki gösterdiği en önemli unsurlardan birisi kuru okuma yazma bilgisidir. Hayata geçirilmeyen bilgidir. Bu bilgi din bilgisi bile olsa, dini bilgi dahi olsa, kuru kaldığı müddetçe, hayata geçirilemediği müddetçe, metafizik aleme, metafizik tarafa intikal ettirilemediği müddetçe bu bilgi doğru bir, en azından eksik bir bilgidir. Dolayısıyla Hazreti Peygamber'in ilme verdiği önem, Kur'an'ın ilme verdiği önemle eşdeğerdir. Onun bizatihi hayattaki uygulamasıdır. Hazreti Peygamber bizatihi kendisi muallim olduğuna göre, kendisi öğretici olduğuna göre, kendisi hayatın her alanını, maddi alanında, manevi alanında, vahyin nezareti altında, Cenab-ı Hakk'ın ikramı, Cenab-ı Hakk'ın nezareti altında insanlara öğrettiğine göre Hazreti Peygamber'in muallimlik yönü onun bizim için esas alacağımız, numune olarak alacağımız en önemli yönlerinden birisidir diyebiliriz.